Herkese merhaba. Bugünkü konuğum Ümit Berber, eski asker ve bilişim uzmanı. Ümit Bey merhaba.
Merhaba Erkan Bey.
Hizbullah, Hizbullah'a Lübnan'da siber saldırı düzenlendi. Bunu çok merak ettiğim bir konu. Herkes de merak ediyor bu nasıl oluyor diye. Çünkü İsrail'in yaptığı söyleniyor. Henüz üstlenmedi ama Hizbullah'a yönelik bir siber saldırı yapıldı. Önceki gün dokuz kişi öldü. üç bine yakın kişinin de yaralandığı söyleniyor. Bu işte çağrı cihazları var imiş. Mobil çağrı cihazları. O çağrı, çağrı cihazları peşi sıra patlamaya başlamış. Hizbullah'ın kullandığı. Pat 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 ve birden de dokuz kişi ölmüş şu ana kadar. En az deniyor bu. üç bin kişi de yaralanıyor. Bu nasıl oluyor bu siber saldırı? Yani dünyanın öbür tarafında veya İsrail'den başka bir mekandan cepteki çağrı cihazı nasıl bomba olup patlıyor? Nasıl oluyor bu iş? Bir, bize bir anlatır mısınız?
Tabii. Tabii e, bu içinde bulunduğumuz aslında e, modern dünyadaki savaşların da ne kadar e, gayri ahlaki boyutlara taşınabileceğini ve ne kadar tehlikeli boyutta olduğunu da bize aslında gösteriyor. Bu anlamda endişe e, etmemiz gereken bir durumun içindeyiz. Bu durum nasıl gerçekleşti? E, burada aslında bir siber e, saldırı e, başlıklı bu ön plana çıkıyor ama burada siber saldırı, istihbarat ve elektronik e, üç tane aslında kurgu ön planda. Belki istihbarat başarısı, yani başarı kelimesini de e, hani karşı devlet açısından bunu söylüyorum. Yani şey aslında üzücü bir kavram ama e, bu istihbaratın bir çalışması diyebiliriz buna. Burada nasıl gerçekleşiyor? Biz biliyorsunuz tüm patla, tüm cihazların aynı anda patladığını gördük. E peki bu nasıl olacak? E, buradan çıkan sonucu bir sinyal birimi sinyali gönderdi ve patladı. Patladı. Yani sinyal birimi aynı anda patlattı. Peşi peşine kelimesi belki burada hatalı olacak. Çünkü radyo frekansıyla çalışıyor bunlar.
Ha, aynı anda. Ha.
Radyo frekansı demek sinyali bir gönderiyor. Oradaki tüm onu alan cihazlar o sinyali aldı ve patladı. Böyle gözüküyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Ee, insanlarda
Ya da mümkün mü? Belki de manipülatif bir haber. Yani bu mümkün mü? Evet, oradan başlayalım.
bu e, bir elektronik cihazı kendi içindeki o diyotları elektronik e, aygıtlar açısından baktığımız zaman mümkün değil tabii ki. İçinde bir patlayıcı madde yok. Bunun patlatılması mümkün değil. Evet, e, bu, bu, bu yönde haberler çok çıkıyor. Sosyal medya falan insanlara belki de korkutma amaçlı da yapılabilir. E, biliyorsun korku atmosferinden de en çok e, orayı yönetenler istifade eder. Burada korkulacak bir durum yok. Böyle endişe edilecek bir durum yok. Bu, bu yönüyle yok. Yani bizim cebimizdeki cep telefonlarının patlaması gibi bir içinde bir cihazın bulunmadığını söyleyebilirim rahatlıkla.
E peki diyeceksiniz ki bu nasıl?
Yani bu yani nasıl olur'a geleceğiz işte o zaman.
Buyurun.
Peki buradaki cep telefonu, çünkü insanlar endişe ediyor. Şimdi Türkiye'de insanlar, evet hiçbirimiz yirmi yıl otuz yıl önce kullanırdık o mobil çağrı cihazlarını ama bugün Türkiye'de kimse ama herkes cep telefonu kullanıyor. Cep telefonlarının da yer yer patladığını, işte şarj cihazının ısınması bilmem.
Evet. Hı hı.
Ama şimdi burada bir endişe başladı. Uzaktan birileri çağrı cihazını, cep telefonu, MacBook'u veya laptopu neyse bunları, tabletimizi bomba olarak kullanabilir mi? Böyle bir teknoloji mümkün mü?
Evet. Evet, böyle haberler çok var. E, Bunda te- temel e, argümanları şu, sizin de dediğiniz gibi içinde batarya var. O bataryanın patladığını, e, patlatılabileceğini e, maalesef savunan insanlar var. Bu dediğim gibi bunu belli bir niyet için ya cehaletten ya da belli bir niyet için yapıyor olabilir, kötü bir niyet için. Bu mümkün değil. E, tabii ki biz bazen haberlerde görüyoruz. Kişinin işte cep telefonu patladı falan. Yani pili daha doğrusu. Ya bu böyle bir patlama küçük bir patlamadır. Kişi yaralama seviyesi bile olmayacak. Hatta sesini bile duymadığınız bir patlama olabilir elektronik seviyede bu. E peki bu patlama nasıl oldu? Bu patlama yani şu an Lübnan'da yaşanan.
Öldürecek düzeyde bir patlama bu.
Evet, patlamanın gerçekleşmesi için içinde cihazın patlayıcı madde olmak zorunda. Patlayıcı madde. Patlayıcı madde ve e, onu ateşleyecek fünye dediğimiz o ilk ateşlemeyi yapacak fünye içindeki patlayıcı maddeyi patlatacak ve ondan sonra da artık e, onun e, çapına göre kullanılan patlayıcı maddenin miktarına göre zarar verecek. Ama bizim bu hadiseleri genelde yaralamaya gördük ve genelde o kişiyi etkiledi. Anlaşılan şu ki yedi sekiz gram civarında, yedi sekiz gram diyorum çok düşük. Yani bir cihazın için cihaz elinize geçiyorsa cihazın içine entegre edebilecek bir miktar. yedi sekiz gramlık e, C dört ya da T N T tarzı plastik patlayıcı kullanıldığı değerlendiriliyor.
Hı.
Bunun içine bir de fünye koyması gerekiyor Erkan Bey. Yani sadece o patlayıcı maddeyi koyduğun olmaz, fünyeyi de koyman gerekiyor. O fünyeler de çok küçük şeyler. Yani beş milim, altı milimlik, e, ürünlerden bahsediyorum. Onun da içine entegre etti. Geriye ne kaldı? Ateşleme mekanizması. Yani bir sinyal.
O da uzaktan.
Sinyal. Ama bakın bu da öyle kolay değil Erkan Bey.
Sinyal.
Niye? Bunlar radyo frekansıyla çalışıyor. Siz bunu bu şekilde yaparsanız, yani sadece içine patlayıcı maddeyi, fünyeyi koydunuz, içine de bir tane beş akım gelsin yeter patlatayım deseniz, o cihazı ilk kullanan kişi ilk sinyal aldığında yine patlar. Yani demek ki istenen tarih ve zamanda patlatılması için ya bir içine yazılım yazılması gerekiyor ya da içine başka bir sinyal alıcı bir şey konacak. Onlar istediği zaman patlatacaklar. Yani bunu düzenleyenler. Buradan anlamamız gereken şu.
Hı.
Bu cihaza erişilmiş. Bu cihazlar bir yerin kontrolü.
Fiziki olarak erişilmiş.
Evet, fiziki olarak erişilmiş.
Yani uzaktan dijital erişim değil. Önceden fiziki erişilmiş, sonrasında.
Dijital erişim sonrasında. Dijital erişim sonrasında. İlk başta önce erişim içine patlayıcı madde düzenek yerleştirilmiş. Bu bize, bu resim bize bunu söylüyor. Yani burada bu yönüyle ben daha yönü yani siberden daha e, baskın olarak istihbarat yönünü, istihbarat çalışmasını görüyoruz. Bir şekilde e, buranın Tedarik zincirine dahil olunmuş. Ya bu bakım süreci olabilir ki zannetmiyorum orada bakım süreçlerine dikkat edileceğini. İlk baştaki tedarik süreci iyi analiz edilmiş.
Tedarik sürecinden bir yerde müdahil olunmuş.
Nereden alınıyorsa. Hı hı.
Oraya patlatıcı malzeme artı o sinyali alacak yazılım yerleştirilmiş. Şimdi Tayvan merkezi Gold Apollo adlı bir firmanın cihazları bu.
Hı hı.
İşte kaç bin tane ne beş bin tane sipariş vermiş Hizbullah ve bunları kullanıyormuş.
Hı hı.
Şimdi bu şirket açıklama yaptı. Dedi ki yani bizim bu patlamayla yani bu, bu cihazı bizim bilgimiz yok. Biz sadece patenti, yani markası bize ait. üç yıl önce Macaristan merkezli B A C adlı şirkete e, vermişler bu cihazı. Orada üretiliyormuş.
Şimdi Erkam Bey, tedarik zinciri denilen mes- mesele fabrikadan başlar. Onu bir tane getiren tedarikçi kurum vardır. Onu getirir. Onu getirir. De ona da tedarikçi denir. Ve oradan da aracı firmalar üzerine artık kaç tane tedarik zincirinin boyutunda bir sınır yoktur. Ee, ve en son kullanıcıya kadar giden bir süreçtir. Ve bunların herhangi bir yerine entegre olmuş olabilirler, sızmış olabilirler. Zaten biliyoruz ki bütün e, istihbarat birimleri Hizbullah'ın içinde zaten vardır da yani. E, orada oranın içinden de yönetilmiş olabilir. Yani en son kullanıcıya gelmeden önce kendi depolarında da e, bu organize edilmiş olabilir.
Hmm.
Burasını bilemiyoruz ama bize teknik okuma şunu söylüyor. Bu cihazın içine patlayıcı madde konmak zorunda. Bunun içine fünye konmak zorunda ve bu ilk açıldığında patlamayacak.
Fünye
Bunu yerleştiren kişinin istediği şekilde patlayacaksa içine aynı zamanda bir programcık da yüklenmek zorunda. Bunların hepsi bize bu resim bunu söylüyor.
Hmm.
Bunu yapmayı başarmış karşı taraf.
O zaman bu bir büyük bir istihbarat operasyonu.
Evet, bu istihbarat.
Teknolojik operasyon. Yani, yani teknoloji evet ama büyük oranda istihbarat. Çünkü o tedarik zinciri dediğiniz gibi birinden sızsa olayı bitiriyor. E dediğiniz gibi belki de e, şeyde oldu bu, e, Hizbullah'ın Lübnan'da bu belki de gerçekleştirildi.
Evet,
E, çünkü hani bu da bir ihtimal, çünkü hani Tahran'da, Tahran merkezinde göbeğinde adamı öldürdüler. E, yani istihbaratın getirdiği bir şeyle.
evet, evet, evet.
Yani bu her aşaması mümkün. Şimdi bununla alakalı baktım haberlere. E, İngiliz ordusundan bir mühimmat uzmanı da sizinle aynı fikirde. O da diyor ki cihazların her birine on ila yirmi gram askeri sınıf yüksek patlatıcı yerleştirilmiş olabilir diyor.
Evet, C dördü kastediyor. C dört biliyorsunuz bir de plastik. Yani hani cihaza da çok rahat uyum sağlatabilecek şekilde konabiliyor. Ee, bu anlamda çok da dikkat çekici tarafı da yok. Yani hatta içini açan kişi bile bir uzman değilse onu anlayamayacaktır da yani.
Hmm. Fakat on gram, yirmi gram nasıl bir patlayıcı ki bu ölüme sebebiyet verecek kadar büyük bir tahribat yapıyor?
Hı hı. Hı. Si, o biraz e, şeyi yuvarlama yukarıdan yapmış o uzman. sekiz gram bile yeterli e, Erkam Bey.
Ha, sekiz gram belirten.
sekiz gram bile yeterli kişiyi yaralamak için e, ve bu yaraladığınız yerde e, kişinin e, hassas bir noktasıysa öldürmeye de gider ki zaten e, ölüm oranı düşük. Gördüğünüz gibi yani üç binde on çok düşük bir oran, yani çok düşük bir oran.
sekiz düşük.
Bu anlamda yaralama etkisi çok yüksek olan bir gramaj seçilmiş.
Ama bu yeni dönem dünyada bir ilk bildiğim kadarıyla değil mi? Böyle teknoloji üzerinden.
Evet, bu yönüyle de siber saldırı denilebilir. Yani tamam, e, bu siber saldırı deyince zaten anlamamız gereken sadece klavyenin başındaki bir adam değil. Siber saldırının zaten fiziki boyutu da vardır. Ne gibi? Bir kişi o şirkete sızabilir ya da bir silahlı kuvvetlerinin içine sızar. Oradan bir kullanıcı adı şifre alabilir. Onu gider başka birine devredebilir. Yani fiziki tarafı da vardır. Bu yönüyle, bu yönüyle evet belki e, en büyük bir e, siber saldırıyı gördük diyebiliriz bu yönüyle baktığımızda.
Şimdi Ümit Bey, önce bir açıklamanız beni rahatlattı, öbür açıklamanız beni huzursuz etti. Şöyle ki, diyorsunuz ki bu cep telefonuna hani herkes endişe etti ya cep telefonlarımızda da mı patlatılabilecek? Hani ben hedef değilim ama ne o, ya belli de olmaz yani birileri kötü niyetli birileri yapabilir gibi endişe diyor dedi ama dediniz ki bu mümkün değil. Yani bu önceden fiziki bir giriş gerekiyor. Birilerinin ona işte bombayı şunu bunu gram gram koyması gerekiyor. Tam bunu rahatladık. Ama şimdi ülkemizin çalıştığı teknoloji aldığı ülkelerinle olan ilişkiler açısından baktığımızda Türkiye adına bir risk karşımıza çıkıyor mu?
Evet, bence güzel. Gelmemiz gereken nokta bu bence. Güzel yere geldiniz. Teşekkür ediyorum açtığınız başlık açısından. Bu tür saldırılar e, günümüzde güvenlik ve savunma alanlarına ne kadar ileri teknolojilere ihtiyaç duyduğumuzu ve aynı zamanda güvenilir bir zincir kurmamız gerektiğini de gösteriyor bize. Güvenilir bir lojistik zinciri, tedarik zinciri.
Zincir de aynı zamanda.
Yani sizin e, siyasilerinizin geçici hevesleri ya da ihtirasları uğruna bu zincirleri feda etmemelisiniz. Yani şimdi demokrasisi çok iyi oturmamış, temel insan haklarında problemler olan, hatta yönetim biçiminde çok ciddi problemler olan ülkelerle geçici anlaşmalar yaparak ama e, etkileri kalıcı olan e, anlaşmalar ileride şu an müttefik olursunuz ama daha sonra karşı karşıya geldiğinizde aha bugün Lübnan'da yaşanan siz yaşayabilirsiniz. Bu anlamda mesela NATO örneği var önümüzde. NATO bizim için çok büyük bir güç.
Çok büyük bir şemsiye. Yani o tedarik zincirinde olan her şeyi kontrol eden bir mekanizma. Bundan niye istifade etmeyebilirsiniz ki? Aldığınız ufak bir cihaz bile buradan kontrolden geçiyor. Ya buranın standartizasyonundan geçiyor. Mesela S dört yüz problem var biliyorsunuz. S dört yüz NATO kapsamında, hatta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kendi içindeki bile standartizasyonlara uyamadı ve işin içine entegre olamadı. Velev ki entegre olsaydı, düşünebiliyor musunuz? Bakın ufak bir çağrı cihazında aldığımız riske bakın. E, S dört yüz'e başımıza neler gelebilir?
Hı. Koca fü- füze değil mi?
Başımıza neler gelebilir? Öyle olmaz yani. Devlet böyle yönetilmez. Devleti yöneten kişiler, yani bu siyasileri kastediyorum, böyle geçici heveslere kapılsalar bile bu bürokratlar, özellikle silahlı kuvvetlerinde bulunan kişiler, generaller burada dik bir duruş sergilemeliler. Ve bizim buradaki güvenlik risklerini anlatmalılar. Siyasiler anlatamıyorlarsa kamuoyuna anlatmalılar. Ve halk da bu konuda bilinçlenmeli ve burada tercihler doğru yapmalı. Güvenlik mekanizması ön plana tutulmalı. Bakın bir ülkenin bekasından bir anda bir düğmeyle iki bin üç bin kişinin yaralanmasından bahsediyoruz. Yani burada çok ciddi bir şey var. Risk faktörü var ve bu risk faktörünün güvenli mekanizma içinde yönetilmesi lazım. Ya senin tarihine baktığın zaman tarih boyunca düşman olduğun, tarih boyunca problemler yaşadığın bir ülkeyle geçici olarak bir anlaşma yapıyorsun. Tamam, yapabilirsin de ama kontrol yapabilirsin. Ama gelip de füze alacak kadar ileri boyuta götürmüşsen bunu, evet, füze alın, füzeye de risk yaşadı ama alt tarafta bir sürü daha şeyler aldı.
Ya teknoloji alırsan füze.
Bir sürü konular satın alındı. Kendi arasında işbirlikleri yapıldı. Bakın bunun yani sizin elinizde olmaması mümkün değil. Ya oradan tank alamazsın, top alamazsın. Alıyorsan da çok ciddi bir kriterlerden geçirmen lazım. Yönetimi sende olması lazım. Cihazın gördüğünüz işte piline kadar kontrol mekanizmanın içinde olman lazım. Yoksa geleceğin adına riskli bir ülke oluşturmuş oluyorsun. Ve hani şöyle şeyler de var Erkan Bey. Bunu da bir ara hükümet insanlara da benimsetti şu fikri. Ne demek istiyorum? Bazı terör gruplarıyla, kendisi terör grubu demedi ama dünyada kabul edilmiş terör gruplarıyla anlaşmalar yaptılar ve bu dedi ki benim menfaatime uyuyorsa yaparım dedi. Şimdi sen bunu yaparak ne yapmış oluyorsun? Senin cihazını oraya teslim etmiş. Ya da cihazının görmesine izin veriyorsun. Ya da tedarik zincirinde onu belki bir yere entegre de ediyorsun yani. Bir yerine entegre de ediyorsun. İşte bu senin gelecek adına risk alman demek oluyor.
Hı.
E şöyle de düşünebilirsiniz Erkan Bey. Mesela cep telefonu alacaksınız. Samsung ya da Apple. E şimdi bunun içine bu tedarik zincirini düşünün. E, iPhone'un. Kendisi işte Amerika'dan çıkartıyor. Kendi güvenilir deposunu alıyor ve ondan sonra da satış yerine gidiyor. Oradan da size geçiyor. Burada sizin entegre o birinin, bir terör örgütünün oraya araya sızıp içine patlayıcı madde riski koyması mı daha kolaydır ya da sizin kendi e, Ülkenizde bir tane merdiven altı bir şirket cep telefonu çok da ucuz yapıyor. Çok da kaliteli diyelim hatta. Buna entegre olmak mı daha kolay terör? Terörün tabii ki diğerine, merdiven altı olan yere entegre olması daha kolaydır. Bu devlet yönetimine de bakmamız gereken aslında bakış açısı bu. Güvenlikle ilgili bütün her şey tam oturmuş, demokrasi, insan hakları, kendi içindeki standartizasyonlar çok iyi oturmuş birimler üzerinden güvenlik mekanizması yürütülür.
Pe- Peki e, Apple, Samsung vesaire gibi bunu ithal eden şirkete sızmasıyla da bu işler olmaz mı?
Tabii ki olabilir ama buranın ne kadar zor olduğunu siz de biliyorsunuz. Ve gidip de sizin bir Apple'ın tedarikçisi olma sürecinizde uygulamanız gereken o kadar çok standartizasyon var ki, o kadar çok bir yere takılma ihtimali çok yüksek diğer şirketlere göre.
Yani risk ama
Diğer şirketlere göre. Ya bu meselenin de, evet buyurun.
ama yani o kadar değil e, anladığım kadarıyla.
Tabii ki o kadar değil. Tabii ki evet.
Peki yazılım meselesine gelelim. Türkiye e, özellikle sizin alanınız askerlik, e, askeriye pek çok yazılım İsrail'den alınıyor değil mi? İsrail bu konuda yazılımda oldukça ileri. Peki sadece Rusya mı? Yani İsrail'in de İsrail'in yazılımlarının Türkiye'de kullanılması her alanda bu önümüzdeki dönemde bir silah haline gelebilir mi İsrail'in bizim aleyhimize dönmesi durumunda?
Eğer satın aldığın şeye, tabii satın aldığın ürüne, bu isterse elektronik bir cihaz olsun ister bir yazılım olsun, her noktasına hakim değilsen onun yöneticisi sen değilsin.
Teknik anlamda.
Bunu yöneten de onu satın aldığın yer demektir. Ve onun o aldığın şey program neyse onun imkan ve kabiliyetleri de sende değil onda demektir bu. Bu onda demektir. Yani yoksa bir tane uçağını bile havaya kaldıramazsın. Çünkü onların hepsi bir programla gidiyor. Evet, İsrail'le çok sıkı ilişkiler var. Bu anlamda rahatsız edici ama bugün geçici olarak olduğu müttefiklik yarın düşmanlığa dönerse ona da o kadar güç vermiş oluyorsun aslında. Bu çok riskli bir durum. Bu, bu ilişkilerin e, geçici hevesler, geç, siyasetin geçici itirazlarına kurban edilmemeli. Devletin on yıllardır, belki yüz yıllardır oluşturmuş olduğu sistematik üzerine gidilmeli. O tedarik zincirleri belki iyileştirilmeye gidilmeli. Tabii ki burada fiyat da bir faktör ama fiyat ikinci faktör. Fiyat iyileştirmesi de bence öncelikli olarak burada güvenlik mekanizması iyi inşa edildikten sonra yapma. İkinci planda geldi, unutmam çünkü bir tarafta ülkemizin insanlarını, ülkemizi konuşmuş oluyoruz. Aslında bir nevi de beka sorunu konuşmuş oluyoruz burada.
Hı. O zaman buradaki olay yani e, yerli ve milli yazılım. Mesela Selçuk Bayraktar söyleyip duruyor bu konuyla ilgili e, işte uçaklar yapıyor, İHA'lar yapıyor ama şimdi bu, bu çözüm müdür? Çünkü yerli ve milli olmak güvenilirlik anlamını mı taşır? E, yabancı olmak potansiyel şüphe anlamına mı taşır? Yoksa bu konudaki esas olan kontrol mekanizmalarının e, sağlamlığı mıdır? Yani yerli ve milli olunca rahat mı edeceğiz? Or- oraya da sızma ihtimali yok mudur?
Ee, Yerli ve milli olması e, tabii ki önemli faktör.
İstihbaratların.
Ama e, en önemli faktör nedir diye bana soracak olsanız hukuk derdim herhalde. Şimdi ne alaka belki diyecek bazı dinleyenler. Hukuk mekanizması iyi oturmuş ise, iyi oturmuş ise orada güvenlik paradigmaları ve orada kontrol mekanizmaları da iyi oturmuş oluyor. Ve dediniz ya e, tamam yerli ve milli dediniz ama araya adam sızabilir. Araya adam sızabilir. Hatta daha da kötüsü ya kendi devletin içinde e, şu an hani derin devlet denilen, bence rezil devlet olarak ifade edilmesi gereken mekanizmalar çıkıp bunu yine kullanabilir. Bunu yine kullanabilir. Sen kendi kendi vatandaşınız aleyhine. E şimdi Ergenekon e, balyoz davası e, süreçlerinde gördük. E, bizim binlerce insanımız öldürülmüş, kaçırılmış, işte asit kuyusuna atılmış vesaire. Yani güç demokratik olmayan, hukuka inanmamış birinin elinde ise her halükarda, ister Tayvan'da olsun, ister Türkiye'de, ister yerli, ister milli fark etmez. Her halükarda bir gelecek adına tehlike oluşturmuş oluyor. Tehlike riski oluşturmuş oluyor. Bunun siz öznesinin çok önemi yok yani.
Evet. Peki programın sonuna geldik. Ee, Lübnan'da Hizbullah'a siber saldırı dedik. Ee, Türkiye için tehlike var mı yok mu? İzleyenler karar versin. Buradan mesaj verilmiş oldu. Teşekkür ediyorum Ümit Berber, bilişim uzmanı, eski asker. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.